Serap ışık yansımaları ile bir tabiat olayı mıdır? Tenhada söylenen şarkının uzaktan duyulur şekilde söylenmesi midir? Yoksa cana can katan hoş bir kadının kendisi midir? Temizliğin, masumiyetin ta kendisi, cana can katan, yansıma sonucu oluşan değil, gerçeğin ta kendisidir. Bittim dediğin anda geldim diyendir. Pek nadir huysuzlaşan tatlı kadındır. Halüsinasyon mu acaba derken en zor anımızda hesapsız kitapsız yetişen zarif insandır. Çünkü Tanrıça Serap'tan almıştır adını. İnsanlar tartışa dursun kökeni Latince mi Arapça mıdır diye, o Tanrıça Serap'tan almıştır adını. Ayrıca dünyanın en güzel kadını, ismini layık olduğu gibi taşıyabilendir. Saygılı, sevgili güzellerdendir. Ve denizin şarkısı diyelim. Denizin söylediği şarkı dağlarda yankılanmadan evvel ruhumda bir heyecan, içimde bir coşkuya neden oluyor. Nasıl güzel bir duygu, hiç bitmesin istiyorum. Bütün lüzumsuz seslerden arınıp şarkıyı dinlemeye çalışıyor. İlk dinleyişte ezberleyip dilimden düşürmeden ısrarla çalan günümüzün moda şarkılarına inat, söylüyor, söylüyor, söylüyorum. Öylesine duygu dolu ve öylesine güzel ki beni benden alıp başka alemlere götürüyor sanki. Huzursuzluğun ve karmaşanın olmadığı bir yerdeyim şimdi. Varlığın sarsın bedenimi büsbütün, hiç bitmesin bu sükun ve alemde tek ses duyulsun kün feyekun, kün feyekün.